Ufuk sen koy. Şeyleri piritleri de göster, parlaklığı falan.
Ses alıyor.
Evet, şimdi bunlar bildiğimiz pirit malzemesi. Bunlar yine cips dediğimiz tuz ve benzeri madensel olaylar. Yine Kaz Dağları'ndan Sarı Kız'ın mezarından getirdiğimiz üzerinde fosil olan oluşamamış bir maden veya mermer benzeri bir ee, değişik bir taş. Bunlar bizim arşivlerden buraya gömüyoruz. Ee, yine granit benzeri içinde değişik maden izlerinin olduğu bir taş. Bu taş da Nallıhan Çayırhan tarafından dağlardan topladığım değişik madensel taşlar. Pirit yine İda'dan Kaz Dağları'ndan bir taş bu. Devam edelim mi?
Devam, doldur.
Çayırhan'dan cips, çakmak taşları. Yine Ankara yakından Çayırhan'dan topladığım taşlar bunlar. Minerali gömdük. Şimdi kapatacağız.
Dur. Bekle. Bekle. Açıl abi. Açıl.